Ya benim senin kıymetini anlamam için senin bir yere gitmen gerekmiyor ki sevgilim. Ya da benim seni görmemem gerekmiyor yani. Ben zaten gözlerimi yumduğumda olan oluyor yani. Ben seni özlüyorum yani.
Bilmiyorum artık. Göreceğiz.
Ha şuna bak ya. Ha nasıl sevinmiş ya.
Ya tabii ki de sevindim. Annemle babamla tatile gidiyorum. Atina'ya Ateş.
E tamam sevgilim git. Atina'ya git. Tamam. Tamam biz de ne yapalım? Bağrımıza taş basarız yani. Yapacak hiçbir şey yok. Sevdiğimizi bekleriz. Sevdiğimiz için yapacak bir şey yok. Fıstığım.
İyi günler. Ee, Doktor Hande Hanım orada mı acaba? Ha yok yok. Ee, ben bir tahlil almak için uğrayacaktım da eşimin. Hı hı. Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Ay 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 ay. Oğulların hası, yakışıklıların şahı gelmiş. Ay canım oğlum benim, hoş geldin.
Annem.
Oo. Bana bak, bana bulaşmadın değil mi?
Vallahi ben üstüme düşeni yaptım anne, gerisi onda. Görmüşsün sen de.
Evet, suyu takip edince yakaladım.
Anlattı bana, anlattı.
Ay benim canım oğlum benim. Oo.
<laughs> Ya sabah bir moralsizdin sen, şimdi bir yükselmişsin.
Ya Ateş, e, şey, Faryalı beni birkaç gün bir yere götürecek. Ne bileyim, Datça'da ikimizin de arkadaşları var, oraya belki. Ne oldu, kızdın mı?
Yok. Şey, ne zaman anne?
Vallahi ne zaman olursa, hemen şimdi.
Ee, şey dönüşüm dedim acaba da.
Ne dönüşü?
Ya annem. Aslı bana bir şeyler anlattı ama ben yanlış mı anladım acaba ya?
Ne?
Ya Faryalı abiler Aslı'yla beraber Atina'ya şey yapacaklarmış, gideceklermiş.
Kim? Yani Aslı, Faryalı, Maya mı?
Evet anne yani.
Doktor!
Ne yapıyorsunuz Evren Bey, ne oluyor?
Meslek hayatını bitirmeye geldim. Gözde bana her şeyi anlattı.
Ben neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Sen kimden neyi saklıyorsun be, ha?
Ben bir şey yapmadım.
Bana yalan söyleme. Benim karım itiraf etmiş. Sen kimden neyi saklıyorsun?
O böyle olmasını istedi.
Doğruydu yani ha? Peki ne zaman oldu?
Ben çok ısrar ettim. Söylemeniz lazım dedim.
Çocuk ne zaman düştü?
Eşinizin kanamasının olduğu gece.
Evren, Evren. Çok merak ettim seni. İyi misin? Bir şey yaptı mı sana? İyi misin? Evren benim hiçbir şeyden haberim yoktu biliyorsun değil mi?
Benim her şeyden haberim var.
Ne demek bu?
Ben her şeyi öğrendim Gözde.
Neyi öğrendin?
Doktorla konuştum. Çocuğu düşürmüşsün.
Tamam. O zaman artık konuşabiliriz.
Böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın?
Söyleyecektim.
Yalan söyleme bana.
Ya ben bebeğimi kaybettim.
O benim de bebeğim.
Çocuklar bu çok iyiymiş ya. Bakalım Bora bunu öğrendiğinde ne yapacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.